Herkese merhabalar arkadaşlar. Aklımda video fikirleri böyle uçuş uçuş oluyordu ama e, şu an otururken çekebileceğim bir video yoktu ön hazırlık olmadan. O yüzden arkadaşlarımdan bana bazı sorular sormalarını istedim. Böyle bir iki dakikada cevaplayabileceğim hafif derinliği olan sorular sormalarını istedim. Şimdi bu soruları cevaplamaya çalışacağım. Birinci sorumuz: Freud cinselliğin rolünden çok bahsettiği için linçleniyor. Sen ne düşünüyorsun? Bazı konularda Freud'un haklı olduğunu düşünüyorum. Yani çevreme bakıyorum. Aslında o psikoseksüel kuramda ne kadar bazı şeylerde haklı olduğunu görüyorum. Yine bazen Oedipus kompleksi kavramı vesaire de linçleniyor. Burada biraz aslında kararsızım. Yani orada çocuk belki onu düşünerek yapmıyor ki zaten düşünerek yapmıyor. Çünkü bunlar bilinç dışı süreçler. Ama aslında böyle bir babayı kıskanma, babayı rakip olarak görme, anneye düşkünlük olduğunu ben de düşünüyorum. Ama bunun illa babayı öldürüp anneyle cinsel ilişki yaşama şeklinde bir süreçte yaşandığını düşünmüyorum açıkçası. Yani linçlendiği konulardan bazıları doğru bence, bazıları yanlış. Örneğin Freud işte kişiliğin altı yaşa kadar oturduğunu söylüyor. Sonrasında değişimin çok daha zor olduğunu söylüyor ama yine de uğraşılarak bence değişebilir kişilik. Bazı konularda iyileşme görülebilir bence. Bu konuda Freud'u haklı bulduğum noktalar da var dediğim gibi. Aslında o bahsettiği şeylerin ne kadar doğru olduğunu görüyorsunuz içten içe. Ama bunu linçleme düzeyinde oluyorsa belki de orada rahatsız olduğunuz noktalar da olabilir. Size batan noktaları da olabilir. Kabullenmek istemediğimiz noktalar. Tabii ki her kuram eleştirilebilmeli. Her kuram hatta eleştirilir. Ortaya atılan her fikir eleştirilmeye mahkum aslında. Yani eleştirilmesi noktasında katıldığım noktalar da var. Haklı olabilirler ama linçleme düzeyindeyse bilemiyorum. Yani linçlemek çok da doğru olmayabilir. İkinci sorumuz, love bombing mi daha kötü, gaslighting mi? Bana göre gaslighting daha kötü. Neden daha kötü? Çünkü love bombing'de belki o yalakalığı, o aşırı sevgi bombardımanını, aşk bombardımanını belki fark edebilirsiniz. Çünkü özellikle başlarda yapılan bir şey bu love bombing. Ee, aslında böyle döngüye de giriyor bu manipülasyon süreci, işte love bombing, gaslighting, ghosting. Hani e, biri geliyor, biri e, başlıyor, diğeri geliyor. Sonra işte vazgeçmeye çalışıyorsunuz narsist kişiden. Ee, sonra tekrar kendini size affettirmeye çalışıyor. Tekrar love bombing yapıyor.
E, bu love bombing'i aslında aa düzeldi tamam falan olarak algılayabilirsiniz bazen. E, ama yine de love bombing'i fark etmesi daha kolay bence. Ama gaslighting'i fark etmek daha zor çünkü aslında özellikle bir şeyleri değiştirerek sizi aklınızdan şüphe ettiriyor. Sizi kendine bağımlı kılıyor. Bu yüzden gaslighting'i anlaması da daha zor ve daha kötü, daha şeytancıl geliyor bana açıkçası. üç. Günümüzdeki erkekler neden prensesleşti? Aslında bu prensesleşme kavramını da bir ele almamız gerekiyor. Prenseslik kadına atfedilen bir özellik. Biz prenses erkek dediğimizde kimleri kastediyoruz? Hani sorumluluk almayan, sorumluluktan kaçan kişileri kastediyoruz genelde. Ama sorumluluk almama davranışı başlı başına bir insan için yanlış bir davranış. Düzeltilmesi gereken bir davranış ama prenses erkek adı altına sunduğumuzda bu cinsiyetçilik oluyor. Sorumluluk almayan taraf kız olur, kadın olur. Sorumluluk almaz kız tarafı. Kadınlar sorumluluk almayan canlılardır gibi bir çıkarıma da varıyor aslında. Burada bu cinsiyetçi eril dilinde farkına varmak gerekiyor. O yüzden sorumluluk almamak sadece erkekler için değil, kadınlar için de belli başlı sorunlara yol açıyor. Yani hatta kendi başına bir sorun yani. Ama neden erkekler daha çok sorumluluktan kaçar oldu diye bahsedersek, belki bizim sorumluluk anlayışımız değişti. Belki erkeklerin sorumluluk anlayışı değişti. Yani eskiden de var mıydı? Yine vardı bence. Er, yani sorumluluktan kaçan erkekler. İşte ne bileyim özellikle Karadeniz bölgesinde falan ne yapar? Kadın çalışır çalışır, erkek böyle kahvede oyun oynar. Bu da aslında bir prenses erkekliktir. Çünkü evini geçindirmiyor ama o zaman kimse prenses demiyor. Prenses erkek kavramı noktasında kadını aşağılayan bir dil olduğunu düşünüyorum birazcık. Günümüzde erkeklerin prensesleşmesi, yani sorumluluktan kaçmasının sebebi olarak annelerinin yetiştirme tarzından olduğunu düşünüyorum. Oğulcu anaların büyük bir rol oynadığını düşünüyorum. Çünkü ne oluyor? Aman oğlum yapma, benim biricik oğlum, canım oğlum, sen hata yapsan da olur oğlum. Hatayı böyle destekleme, pekiştirme davranışı görülüyor böyle annelerde ve böyle annelerin sayısı özellikle bizim jenerasyonda çok arttı bence. Gayet var olan bir kesim. Onun haricinde belli bir mücadelenin olmaması. Eskiden bir şeyleri elde edebilmek için, mal kazanmak için, para kazanmak için, yani bir erkekten toplumsal cinsiyet rolü olarak ne bekleriz? Evini geçindirmesini, yani bir para, mal, mülk, maddi bir güç bekleriz. Bu da hem Dünyanın getirdiği şartlar, bir şeylerin kolaylaşması, bir şeyleri elde etmenin kolaylaşması ama bir yönden de zorlaşması. Yani nasıl olabilir bu? Ergenlik yaşı e, yükseldi mesela, yani on sekiz yaşından yirmi beşe kadar yükseldi. İnsanlar yirmi beş yaşına kadar ergen hala. Bu yüzden zihnen daha çabuk olgunlaşmış bir genç yetişkinseniz, işte yirmili yaşlarda bir kızsanız, yaşıtlarınızın size çocuksu, sorumluluk almayan kişiler olarak görünmesi normal zaten. Bu çok irdelenmesi gereken bir konu ama genel düşüncelerim bu şekilde. Yani sizin de eklemek istediğiniz varsa bu konuda ekleyebilirsiniz. Dördüncüsü, hayatımızda yaptığımız seçimleri ne belirler? Bu konuda böyle düşünüyorum bazen. Yaptığımız seçimleri biz kendimiz çok çok küçük noktalarda belirliyoruz kişisel olarak. Yani özgür bireyler olduğumuzu düşünmüyorum. Özellikle böyle teknolojinin gelişmesiyle birlikte sürekli bir uyarana maruz kalıyoruz. Ne sevdiğimiz, ne seveceğimiz, ne sevmemiz gerektiği bize algoritmalar tarafından veriliyor, gruplaştırılıyoruz. Gerçekten özgür olduğumu düşünmüyorum yani. Hem aile olarak mesela yetişme tarzı olarak yaptığımız seçimleri, müdahaleci bir aileniz varsa veya işte ne bileyim size bazı değerler öğretildiyse küçüklükten, kimisi için, örneğin benim için işte dürüstlük, ahlaklı olma, aman kimsenin hakkına el uzatma gibi değerler öne çıkarken bazılarının yetişme tarzında bir şeyi elde etmek için çok hırslı olmalısın, tuttuğunu koparmalısın gibi öğütler veriliyor, değerler öne çıkıyor. Bu yüzden mesela kişinin kendi doğduğu şekilde, fıtrati bir şekilde, fıtrat olarak kendi özgür iradesinin olduğunu tamamen düşünmüyorum. Hem yetişme tarzı olarak, hem çevreden gördüğümüz şeyler olarak. Yine miligram deneyi var mesela. Örneğin bir karardan eminseniz, bir sorunun cevabını doğru bilseniz bile çevredeki insanlardan dışlanma korkusuyla bu kararınızı değiştirebilirsiniz. Yani çok fazla faktör var. E, hayatımızda belirleyici olarak en az etkileyen olan kişinin kendimiz olduğunu düşünüyorum ben şu anda. Ama şöyle bir durum var, varoluşçuluğa göre de böyle. Ee, bir şeylere nasıl tepki vereceğimizi belki biz seçebiliriz. Yani başımıza gelen olayları seçemeyiz. Hangi kararı vereceğimizi de seçemeyebiliriz ama en azından o olaylar karşısında olan tepkimizi belki seçebiliriz.
Veya bu döngüden çıkabiliriz, bu döngüyü fark edip. Ama bu çok zor bir şey yani. beş. Toplum olarak sence neden bu kadar duyarsızlaştık? Olan her olay bize şov olarak gösteriliyor. Her şey bir gösteri, acı da bir gösteri. Açlık oyunlarının felsefesi de böyle ya aslında yani. E, çekilen acı bile, insanların hayatı bile şu an gösteri olarak, şov olarak, eğlence olarak bize sunuluyor. Hayat bir eğlenceden ibaretmiş gibi görülüyor. Özellikle sosyal medya da bunu çok pekiştiriyor. Kapitalist düzen de bunu çok pekiştiriyor. İnsanlar bir köşede ölebilir, insanların hayatı tehlikede olabilir, aç olabilirler ama sen şu an eğleniyor musun o koltuğunda? Tamam, önemli olan bu. Sen eğlenmene devam et. Bu ekranda eğlenmene devam et sen. Yani e, algı olarak bu bize yerleşti. Çünkü uyuşturulduk. Toplum olarak neden duyarsızlaştık sorusuna bir cevap da protesto kültürünün azalması. Yani bu, bu da aslında bir parçası yani. Biz bir şeylere isyan etmeyelim diye belki, biz ayaklanmayalım diye bu kadar uyuşturuluyoruz. Aç kalmayacak kadar, işte ölmeyecek kadar bir şeyleri bize veriyorlar, veriyorlar, veriyorlar. Ve kapitalist düzende de nedir? Sen fakir misin? Sen ölüyor musun? Sen aç mısın? E, ayrımcılığa mı uğruyorsun? Sen bunu aslında değiştirebilirsin. Çok çalışırsan olur, çok çalışırsan yaparsın. Ama demek ki çok çalışmıyorsun, çok yapmıyorsun. Bu sıkıntılı bir düşünce yani. Buna bilerek itildiğimizi düşünüyorum. Biz de normal insanlar olarak bundan uyanamayız. Bireysel olarak uyansanız bile, bireysel olarak uyansanız bile toplumsal olarak bir şeyleri değiştiremezsiniz. Ee, değiştirmeye çalıştığınızda ya sen mi kurtaracaksın bu ülkeyi, sen mi kurtaracaksın bu dünyayı oluyor. Bir yerden sonra da aslında siz ses çıkarmaya başlasanız bile, bir şeyleri fark etseniz bile kimsenin ses çıkarmadığını veya bu düzenin değişmediğini gördükçe siz de sönümleniyorsunuz. O sesiniz kısılıyor. Ee, o yüzden duyarsızlaştığımızı düşünüyorum. altı. Günümüz ilişkileri neden dikiş tutmuyor? Bunun da yine pek çok sebebi var. Yani ilk olarak toplumsal cinsiyet rollerinin değişmesi olabilir. Kadınların, feminizmin artması olabilir. Bunu kötü manada söylemiyorum kesinlikle. Yıllarca, hatta yüzyıllarca, bin yıllarca kadınları e, ezikleyebildiler. İşte kafasına bastırıp istediklerini yapabildiler. Eril tahakküm.
Bunu kurabildi, yapabildi. Ee, ama şimdi kadınlar ses çıkarıyor bir şeylere. Kadınlar da sosyal hayata atılmak istiyor. Mağarada kaldıkları düzen değişince ya kadınlar böyle, feminizm böyle olduğu için oluyor sebep. Böyle bir sebep sunabiliriz. Erkekler de aslında hem bu eril tahakkümü kurmak istiyorlar ama kendileri o kaynak sağlayıcılık görevinden de uzaklaşmak istiyorlar bir yönden. O görevlerini yerine getirmiyorlar bu bir görevse ama karşı taraftan görevleri belirleyip yani kendi belirledikleri görevleri karşılamalarını bekliyorlar. Bir de bunun bir sebebinin de bireyselleşme, yani aşırı bireyselleşme olduğunu düşünüyorum. Yani bireyselleşme aslında kötü bir şey değil ama herkes çok ben, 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 işte benim isteğim önemli. Ben böyle olmalıyım, o benim istediğimi sağlamalı, o benim isteğime uymalı. Herkes böyle düşünüyor. Yani sadece karşı tarafa baktığınızda da değil. Biraz e, bu soruyu soruyorsanız, yani bunu arkadaşım sordu ama genel olarak sizde bir canlanıyorsa bu soru, acaba ben de böyle miyim diye bir düşünebilirsiniz. Yani hep kendi istediğinizin olmasını mı istiyorsunuz? Bunu bir sormalısınız. Ama o da bana böyle yaptı. Ama bu da bana şöyle yaptı. Yani aslında ortak bir çerçevede buluşmanın önemli olduğunu düşünüyorum ve bu fazla aşırı bireyselleşmeden dolayı bu yeteneğin azaldığını düşünüyorum. Çünkü hepimiz çok özeliz. Hepimiz en özel biziz. Az önce mesela Adler'den bahsediyorduk. Adler'in farklı bir kavramından ama nedir? İşte e, sosyal iletişim kavramı. O sosyal düzene belki biraz daha ayak uydurmamız gerekiyor. Yani kendi benliğimizden vazgeçerek değil de orta noktayı bularak. Yani bir alma verme dengesi de söz konusu burada. Dediğim gibi birçok sebebi var ama bireyselleşmenin ve cinsiyet rollerinin değişmesinin bunda ana sebepleri olduğunu düşünüyorum. E, tabii burada bir iki dakikada açıklanacak bir, bir şey değil. Yani daha derin bir şekilde almak gerekiyor. Aslında bütün bu sorduğunuz soruların hepsini bu şekilde almak gerekiyor. Yedincisi, Ex'ten Next olur mu? Bana göre olmaz kardeşim. Isıtılmış pilav, yani pilav yenir de <laughs> tamamen bir şeyler bittiyse, o ilişki yorgunluğu oluştuysa, bir şeyler değişmiyorsa, yürümüyorsa bunu sulandırmanın manası yok. Demek ki bitmiş ki, yani tamamen bittiyse, hani yarım kalmıştır, bir şey olmuştur veya o kişi değişmiştir, gerçekten kendini değişmeye adamıştır. Belki burada bir istisna söz konusu olabilir veya ikiniz de hala seviyorsunuzdur. Belki bir şeyler söz konusu olabilir ama genelde olmaması gerekiyor. Ya böyle hemen her konuda ayrılmak yerine işte bir şeyleri nasıl düzeltebiliriz gibi bir yaklaşımla ele almanız gerekiyor. Yani böyle bir yaklaşımla ele aldıysanız eğer ve bittiyse bitmiştir kardeşim. Yani e, olmuyorsa olmuyordur. Yani Sekizincisi, bir insanın yeni bir ilişkiye başlaması için e, ayrıldıktan sonra ne kadar süre geçmesi gerekir? Yani net bir süre vermek aslında zor. Neden zor? Çünkü her ilişkinin dinamiği farklı. Dediğim gibi işte belki tam bir şeyler bitmeden, e, kafanızda oturmadan bitti. O zaman atlatması daha zor olacak. Yani severken ayrıldınız mesela. O zaman atlatması daha zor olacak. Yine nefret ederek ayrıldığınızda da yani o travmayı atlatmak bence zor olacaktır. Yani bence yani ciddi bir sürenin geçmesi gerekiyor bana göre. Ne bileyim en az bir altı ay falan bence geçmesi gerekiyor ciddi bir ilişkiye tekrar başlamak için. Bir yas sürecinin oluşması gerekiyor. Yani o kişiden ayrıldığımızda yas sadece birinin ölümü değil, bir şeyleri kaybetmenin sonunda oluşan bir duygu aslında yas. Yasında en az, yani atlatmak için en az altı ay gerekiyor. Ee, ama bu yas süreci ilişkinin içindeyken de bir kısmı geçmiş olabilir. Çünkü bazen ilişki içinde umudunuzu kesiyorsunuz ama işte hadi devam edelim, ettik, sündüre sündüre gidiyor. Ama kafada bitmiş oluyor o ilişki mesela. O yas sürecini ilişkinin içindeyken atlatıyorsunuz. O zaman da daha erken bir şeyde de olabilir ama yine de en azından bir iki ay böyle geçmesi iyi olabilir diye düşünüyorum. Evet, video bu kadardı. Benim anlatacaklarım, fikirlerim de bu kadardı. <laughs> Yani tabii ki fikirlerim bu kadar değil ama bu videodaki fikirlerim bu kadardı. Umarım verdiğim cevaplar sizi tatmin etmiştir canım arkadaşlarım. Sizi seviyorum. Görüşürüz.